UEFA Avrupa Ligi'nin 6. haftasında temsilcimiz Fenerbahçe deplasmanda Norveç ekibi Brann'ı farklı mağlup ederken önemli bir rakamı da kasasına koymayı başardı. UEFA Avrupa Ligi'nde temsilcimiz Fenerbahçe, lig aşamasının 6. haftasında Brann'ı deplasmanda 4-0 mağlup etti. Sarı lacivertliler bu zaferin ardından dev bir rakamı da kasasına koydu. Fenerbahçe bu zafer ile birlikte galibiyet primi olan 450 bin euronun da sahibi oldu. Bu sezon Avrupa Ligi'nde toplamda 3. kez galip gelen Sarı Lacivertlilerin kasasındaki toplam rakam ise 1.350.000 euroya ulaştı.